Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynayacağız. Bed Wars'ta işte böyle hızlı dalmalı malmalı bir şeyler yapacağız. <laughs> O zaman hemen başlıyorum. Bu arada 4 kişi gireceğim. 1 vs 1 bir sonraki videomda atarım. <sighs> Evet, şu an giriliyor. Tamam. Evet. Bir tane altın elma oyunu verdi bana. Selam. Like ve abone olun. Please. Hemen. Şöyle yazıyorum. PLS yani lütfen demek. Direkt alacağım, şu 7 olsun abi. Evet, hemen bizimkiler bed yapmadığı için ben yapıyorum. Tamam. <laughs> Şunu şuraya çekebilir miyim abi? Heh. Hem bir sonraki videoda 1 vs 1 atacağız. 1 vs 1 atacağım. Belki siz de gelirsiniz, bilmiyorum. Nereden geliriz falan. Hem de yüzümü göstereceğim. Hadi bakayım. <laughs> İddia koydum falan filan. Evet. Direkt dalacağım abi ben. Direkt. Bakayım şöyle şuradan şöyle şuradan şöyle, tamam. <laughs> O direkt kesti. Geliyorum. Geliyorum. Altın elmamı yiyeceğim. Şimdi ben bunları nasıl atlayabilirim? Atlayamayabilirim. Göt korkum var. Selam. Atlayayım mı? Bekleyeyim mi, atlayayım mı? Bekleyeyim mi? Yoksa geldiniz mi? Bekleyeyim mi? Hadi görüşürüz. Şaka.
Adamları da alma şeklim böyle. Atlayayım mı? <laughs> Korktu. O ne biçim yok. Fireball aldı. Kesinlikle Fireball aldı. Kaçmam. <laughs> Kaçmam lazım. Ben de Fireball alacağım. Hey, kaçın. Hey. Hey, kaçın. Hey. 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 Kaçın. Aga be almış. Aga be alamadım. Bana 3 tane şey lazım. Fireball almayacağım da 3 tane bir altın yani. <laughs> Altın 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 altın. Altın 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 altın. Altın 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 altın. Güç büyüsü. Hiç gerek yoktu böyle şeyde. Dur, adamların yanına ışınlanacağım. Adamlar şaşıracak lan. Bu ne ara bizim yanımıza ışınlandı? Oyunum nasıl kastı? <laughs> Evet, oyunum kasınca böyle oluyorum. Sorgulamayın. <laughs> Oh, ay ben düşüyordum. <laughs> Sağ yazacağım. Sağ. <laughs> Sağ. Evet, kaç dakika olmuş videomuz? 5. Evet, B kadar galiba şey yapabilirim. Blue hemen yaptı. Ne yaptı? Whee! Selamun aleyküm. Aleyküm selam. What? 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 Green ne ara silindi ya? Adam Sonic hızla her şeyi piti piti yaptı gitti. <laughs> Piti piti. Evet, kolaydı. Sap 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 sap. Bi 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 bi. Abi internet sıkıntım var galiba arkadaşlar. Bu arada ben burayı durduracağım. Şuradan birazcık yol yürüyüp geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an ölüyorum.
Birisi beni çok pis çekti. Ölmek üzereydim. Ama kaçtım. Aa, sarılar bizim mekana gelmiş. Demin bana çok pis birisi vurdu. Ama onun hasarını kaldırdım. Niye böyle konuşuyorum hiç bilmiyorum.
Şevval duyuyor. Mal gibi evin üstüne çıkıp da sallanma. Efe açıver kapıyı. Kapıyı bulmuşum biri de geliverir.
Evet. Bir el atamasam bile arkadaşlar.
Benim yeleğim nerede?
Bir şey olmaz.
Aşağıda mı kaldı yeleğim?
Oo, Yellow'un yatağını kırdılar. Ne kadar uzun yol yapmışım be kanks. Woohoo! Hop. Selam. Mis gibi atlayış. Uy, sakın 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 hareketi bana yapma ya. Neyse.
Soğan geldi kapıdan.
Bir de bir elde atayım ya. Bir dahaki videoda atarız. Bu elde de atalım. Birazcık vakitim kaldı. Evet arkadaşlar, vaktim kalmadı. Şimdi birazcık baktım. Ah, videomuz buraya kadardı. En son öldüm. Kısa bir video oldu. Neyse. Bu arada şunu unutmayın. Şunları yapmayı hiç unutmayın. Like ve abone ol. Evet, kötü yazmış olabilirim. Yazım çok da iyi değildir. Neyse. Videomuz buraya kadardı. Goodbye.